Ben karlı dağların deli rüzgarı, ben tozlu yolların demirbaşıyım. Ben suyu kurumuş sevgi pınarı, ben toprak bekçisi mezar taşıyım. Ben hep yıllar yılı kanayan çıban, ben fikir sürüsün yetiren çoban. Ben hayal peşinde çarıksız taban, ben gurbet ağzında bulgur aşıyım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hava ne kadar güzel abi böyle ya. Bahar havası.
Aa, evet, bahar havası var. Bugün hava güzel. Yani gerçi dört beş gündür hava iyi gidiyor. Soğuklar böyle biraz kırıldı. Evet, kışın içinde de aralığın sonu Ocak oluyor neredeyse. Tabii e, havaların kar olmaması, yağmurun olmaması o da bir vahim bir durum değil mi?
Evet.
Vahim bir durum. Kışın kış gibi ol- olması lazım ama maalesef kuraklık var. Evet değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Darıca mahallesindeyiz. Burada sekiz yüz altmış metrekare arsa içerisinde mustakil tek katlı ortalama doksan metrekare iki artı bir evimiz var. Evimiz bir tadilat görüyor. Montalama yapılıyor. Bakın şu an köpükler e, çakılmış. Bunun üzerine filesi, sıvası yapılacak, boyanacak. Bu şekilde teslim edilecek. Yani şu an montalama bitmek üzere. E, çatısı zaten sağlam. Yani evin içi yapılmış. Evin içini göstereceğiz. Evin içi çok düzgün. Sadece bir dış montalaması, sıvası falan kalmış. Evet, bahçe alanımız düzgün. İçinde kocaman bir çam ağacı var. <clears throat> Etrafı beton direkli telle çevrilmiş. Bakın sınırımız burası. Bu şekilde. Yine burada iki tane daha çam ağacı var. Sınır buradan, buradan bir yerden işte komşunun sınırına kadar gidiyor. Burada da ufak bir ardiyesi var evin. İşte kömürlük, odunluk, ardiye, kiler ne olarak kullanırsanız bu şekilde. Evet, burası malzeme koymuşlar. Epey de geniş. Odun, kömür konabilir. Bu şekilde malzeme kullanılabilir. Burası da tuğladan yapılmış bir yer. Evet, şimdi evin içini göstereceğiz. Bakın evin yan kısmı montalama, e, köpük yapılmış. Sokağını gösterelim.
Bakın sokak kısmı burası. Buradan hemen orası cadde, elli metre caddeye böyle bir sokağı var. Bu sokak böyle devam ediyor. Burada da evler var. Yerimiz, sınırımız bakın tuğlayla örülmüş, avlusu yapılmış. Evin ön kısmı burası ve bahçe kısmı burası, garaj kısmı olarak arabayı buraya getirip koyabilirsiniz. Bahçe alanımız da orası, kömürlüğümüz, odunluğumuz burası. Uydu bu şekilde, uyduyu böyle koymuşlar. Bakın evimiz burası. Evet. <clears throat> Görüldüğü gibi bakın köpükler bu şekilde. Tamam. dört santimlik köpük yapılmış. Bu file çekilip sıvası dekoratifi yapılacak. Teslim edilecek bu şekilde. Evet bak. Burası duvar sınırı çekilmiş. Evet şimdi içine girelim ama abla biz bir gireceğiz. Çekeceğiz çünkü video çekiyoruz.
O da dışarıdan çekiyorum dedi de beyefendi onun için biz.
Ha. Tamam burası aman dikkat. Burası yatak odası. Burayı bir göster. Küçük bir yatak odası. Bakın. Yerler parke yapılmış. Kapılar Amerikan panel kapı. Burası bir salon. Salonu gösterelim şöyle. Bakın. Geniş bir salon. Tam bir kare gibi. Burada yine bir yatak odası. Oturma odası olarak da kullanılabilir burayı. Yani iki tane yatak odası yapılmış ama bu oda bayağı bir geniş. Camlar pimapen, tavanlar aa, plastik lambiri yapılmış. Yerler parke yapılmış. Amerikan kapı. Bakın kapı. İçi yenilenmiş. Evin içi yeni. Burada banyosu var. Tuvalet banyo. Duşakabini var. Termosifon var. Sıcak su için. Bakın alafranga. Arkada da çamaşır makinesi.
Yok, burada lavabo var abi. Çamaşır makinesi yeri burada değil.
Lavabo. Tamam. Burada böyle salona böyle bir değişik bir şey bu ya, değil mi?
Evet, şey gibi, şömine gibi duruyor ama tabii şömine de değil tabii.
Evet. Evet, yine mutfak alanı, yerler parke yapılmış. Güzel bir mutfak. Bakın bayağı güzel değil mi gösteriyor?
Evet, renk falan uyumlu olmuş, güzel olmuş.
Yani şu şey güzel, hoşuma gitti yani. Bizim Balcıkaya'da da evlerde de şöyle bir şey kullanılabilir değil mi?
Evet, evet.
Evet, geniş bir mutfak. Buraya da bir masa koymuşlar. Mutfak dolapları, yerler, kapılar, her şey değişmiş, yenilenmiş. Buraya da televizyon koymuşlar. Buzdolabı yeri burada. Evet, ev güzel, bakımlı. iki artı bir doksan metrekare bir ev. Tam böyle ideal kutu gibi bir ev. Girişte, giriş kısmında kapıdan girdiğiniz zaman burada çelik bir kapısı var. Kapısı da güzel. Çelik bir kapı, kapı falan değişmiş. Kapıdan girdiğiniz zaman geniş bir salon, oturma grubu. Burada oturuyorsunuz. Televizyon burada bu şekilde.
Yine kapıdan girdiğiniz zaman sağ taraf salon, so, onun devamında işte oda, tuvalet, banyo, mutfak. Yani kutu gibi bir ev. Burası hiçbir masraf yok. Dış montalaması da yapılacak, teslim edilecek. Efendim sekiz yüz altmış metrekare arsa içerisinde doksan metrekare iki artı bir. Burası Manyas Darıca Mahallesi. Ortalama on üç on dört kilometre Manyas'a mesafesi var. Büyük bir mahalle burası. Burası nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak değerli dostlar. Bugünlük bu kadar. Ben karlı dağların deli rüzgarı, ben tozlu yolların demirbaşıyım. Ben suyu kurumuş sevgi pınarı, ben toprak bekçisi mezar taşıyım. Ben hep yıllar yılı kanayan çıban, ben fikir sürüsün yetiren çoban, ben hayal peşinde çarıksız taban, ben gurbet ağzında bulgur aşıyım. Ben çürük bir gemi aşk denizinde, ben yağmur damlası dostun izinde, ben yanıp kül oldum aşkın közünde, ben kara sevdanın dert yoldaşıyım. Ben koyu düşmanım yersiz gülüşe, ben düşüvermişim bitmez bir düşe. Ben bıldır ağlarım bu yıl ölmüşe. Ben bensiz duygunun ilk savaşıyım. Ben gönlü aklına uymayan deli, ben az düşünceden doymayan deli, ben beni ben diye saymayan deli. Bırakın ben benden uzaklaşayım. Bırakın be kardeş, bırakın ben benden uzaklaşayım.